Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğlenceli, rengarenk, zevkli bir model çalışmak istiyorum. Ben mor tonunun, mor renginin her tonunu seviyorum. O yüzden sizlere de mor renginde tek renk bir yazma kenar çalışmak istedim. Bu kenara normalde aynı renk yazmayla aynı renk tığ battısı yapılıp aynı renk oyalar kullanılıyor. Ama ben mor ve yeşili birbirine çok yakıştırdığım için hemen bir günde bitecek çok kolay ve zevkli bir model göstermek istedim sizlere. Şimdi öncelikle tığ battısını yeşil ipimle zeminini hazırladım iki zincirle. Aynı şekilde üzerindeki zeminini de yeşil renk ile çalışmaya başlıyorum. Hemen ipimi elime aldım. 21 numarada tığ kullanıyorum. Öncelikle buraya bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra yazmamın tığ battısına batıyorum. İpimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına giriyorum. Ve buraya iki defa da çektiğim trabzanımı yapıyorum. İlmeklerimi 2 2 alıyorum. Hemen iki tane zincir çekiyorum ve bir sonraki tığ battısına batıyorum. Ve ilmeklerimi 2 2 şeklinde 2 trabzan olarak örüyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve bir sonraki tığ battısına girerek ilmeklerimi ikişerli şekilde örüyorum. Örgüye yeni başlayanları da düşünerek biraz yavaş göstermek istiyorum. Bakın tığ battısına giriyorum ve ilmeklerimi 2 2 şeklinde topluyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına giriyorum ve bu şekilde tam 7 tane kutucuk oluşturuyoruz. 1 2 3 4 5 6. Tekrar bir tane daha kutucuk oluşturuyoruz. 7. 7 tane kutucuk oluşturduktan sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyorum ve örgümün ters tarafını çeviriyorum. 1 2 tane kutucuk sayıyorum. İkinci kutucuğumun trabzanının tepesine batıyorum. Ve buraya sık iğne örer gibi ilmeğimi kapatıyorum. Böylece bir tane delik oluşturuyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve tekrar örgümün ön yüzünü çeviriyorum. Buraya deliğin içerisine giriyorum ve aldığım ilmeğimi önce tek ilmek olarak örüyorum. Sonra iki ilmeği birlikte, sonra iki ilmeği birlikte olmak üzere üçlü trabzan yapıyorum. Buraya şimdi 4 tane aynı şekilde üçlü trabzan yapıyoruz.
1, 2, 2 şeklinde topluyoruz. 1, 2, 2 şeklinde toplayarak tam 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batarak bu zincirimi sık iğne örer gibi kapatıyorum. Böylece ilk yaprağımı hazırlamış oluyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Üçlü trabzanı yaparken önce ilmeğimi tek örüyorum. Sonra iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Sonra iki ilmeğimi birlikte kapatarak üçlü trabzanımı tamamlamış oluyorum. Bu şekilde bakın 4 tane trabzanımı yaptım. Zincirimden sonra 4 trabzan yaptım. Hemen 2 tane zincir çekiyorum ve örgümün deliğine batıyorum. Buraya sık iğne örer gibi yaprağımı kapatıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa üçlü trabzan yaparak 4 tane trabzanımı tamamlıyorum. Böylece üçlü yonca yaprağımı tamamlamış oluyorum. Ben böyle renkleri rengarenk, zıt renkleri bir araya gelmesini, cıvıl cıvıl renkleri çok seviyorum. O yüzden iki zıt rengi karşılaştırarak güzel bir model hazırlamak istedim. Tekrar 4 tane trabzanımı yaparak 3. yaprağımı tamamladım. Burada konuşurken bir tane trabzan fazla yapmışım. 4 trabzan zincirimle birlikte 5 tane oluyor. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa batarak sık iğne örer gibi zincirimi kapatıyorum. 3 tane yaprağımı böylece hazırlamış oluyorum. Daha sonra burada bitirmiş olduğumuz son trabzanın tepesine batıyorum ve buraya örgümü sabitliyorum. Böylece örgümün kaldığım zeminine tekrar geri dönmüş oluyorum. Hemen 2 tane zincir çekiyorum ve bir sonraki trabzanıma batarak buraya ikili trabzanlarla oluşturduğum 7 tane deliğimi oluşturuyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına girerek ikili trabzan şeklinde kapatıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battısına giriyorum ve ikili trabzan şeklinde kapatıyorum. Bir alt zeminindeki zaten hazırlamış olduğum tığ battısı da 2 zincirle yapılıyordu. Üzerinde aynı şekilde 2 zincirle oluşturduğum deliklerimi 7 taneye tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. 2, 2 zincir, sonra 2 trabzan olarak kapatıyorum. 2 zincir, ikili trabzan olarak kapatıyorum. Ve yaprağımdan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 taneye tamamlıyorum. Tekrar 8 tane zincir çekiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Örgümü ters çeviriyorum. Burada iki tane delik sayıyorum. İkinci deliğimin bitimindeki trabzanın tepesine batıyorum ve buraya sık iğne örer gibi zincirimi kapatarak bir tane delik oluşturuyorum. İki tane zincir çekip örgümü tekrar ön yüzüne çeviriyorum. Ve bu yuvanın içerisine üçlü trabzan olarak yaptığım 4 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. 3 defa da örüyorum ilmeklerimi. Önce tek örüyorum. Sonra ilmeklerimi çiftli çiftli olarak iki defa daha örüyorum. Ve üçlü trabzan şeklinde kapatıyorum. 3, bir tane daha yapıyorum. 4 tane trabzana tamamlıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar yuvaya batarak sık iğne örer gibi buraya zincirimi kapatıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içerisine 4 tane daha ikili trabzan yapıyorum ve ikinci yaprağımı böylece oluşturmuş oluyorum. 3. Çok zevkli ve basit bir model. 4 trabzanımı yaptım. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve yuvaya girerek bu zinciri sık iğne örer gibi kapatıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya en son yaprağımı da yaparak modelimi tamamlıyorum. Bu tür çıtı pıtı oyalar çok tercih edilmekte. Hem sıralı olarak devam ediyor hem de çok kolay örüldüğü için çok şirin görünüyor. Tekrar 4 tane trabzanımı yaptım. 2 tane zincirimi çekip yuvaya batıyorum ve sık iğne örer gibi ilmeğimi kapatıyorum. Burada modelimin bittiği yerde trabzanımın tepesine batıyorum. Buradan aldığım ilmeğimi sık iğne örer gibi kapatıyorum ve tekrar örgümün kaldığım noktasına geri dönmüş oluyorum. 2 zincirle bir sonraki tığ battısına giriyorum ve böylece 7 tane daha delik oluşturarak ikinci modelime geçiyorum. Şimdi alt zeminini hazırladıktan sonra üstündeki renkli çiçeklerin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bunun için yazmamın aynı renginde ipimi aldım. Önce bir tane şekilde ilmek atarak başlıyorum. Önce örgümün ters tarafını çeviriyorum. Örgümün arka yüzünden İlk yaprağımın hemen başlangıcına batıyorum ve buraya ipimi sık iğne örer gibi sabitliyorum. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum ve yaprağımın bittiği yere ikinci yaprakla ara boşluğuna batıyorum ve burayı sık iğne örer gibi kapatıyorum. Buradaki çektiğiniz zincir sayısı elinizin sıkılığına gevşekliğine göre değişecektir. Çok sıkı gelirse bir veya iki tane daha artırabilirsiniz. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve örgümün ön yüzünü çeviriyorum. Bu oluşturmuş olduğum 8 zincirle oluşturmuş olduğum boşluğa şekilde kıvırsam daha kolay yapacağım. Aynı şekilde üçlü trabzanlar yapıyorum. 1, sonraki iki ilmeğimi çift alıyorum. Sonraki iki ilmeğimi çift alıyorum. Bu şekilde tam 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 3 defa da örüyorum trabzanlarımı ve 4 taneye tamamladıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar yuvaya batıyorum ve bu iki zinciri sık iğne örer gibi kapatıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içerisine 4 tane üçlü trabzan yapıyorum ve ikinci yaprağımı oluşturuyorum. Çok kolay bir model. Bir günde 2 tane yazmayı rahatlıkla tığlayabilirsiniz. 4 tane üçlü trabzanımı yaptım. Hemen 2 zincir çekiyorum ve hemen yuvaya giriyorum. Sık iğne örer gibi yaprağımı kapatıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğun içerisine üçüncü yaprağımı yapıyorum. Yapraklarımı belirgin olması için üçlü trabzan şeklinde örüyorum. Önce ilmeğimi tek örüyorum. Sonraki ilmeklerimi çift çift örerek 3 defada yaprağımı kapatıyorum. Ve 4 trabzan tamamlandıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. Yuvaya batarak bunu sık iğne örer gibi kapatıyorum. Bakın bu şekilde kapattık. Şu ipimizi de arka tarafa alarak ipimizi de içine alacak şekilde bir sık iğne ördük ve ipimi burada keserek tamamlıyorum. İlk çiçeğimiz bu şekilde tamamlandı. Şimdi ikinci çiçeğimizi de tekrar birlikte görelim. İkinci çiçeğimi biraz daha açık renkle, aynı tonun açık rengiyle çalışmak istiyorum. Hem renk vermesi için hem de daha kolay görebilmeniz için. Önce bir tane zincir çekerek ipimi hazırlıyorum. Sonra örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Yaprağımın ilk başlangıç boşluğuna giriyorum. Buradan aldığım bir tane zinciri sık iğne örer gibi kapatıyorum. Sonra 8 tane zincir çekiyorum.
Birinci yaprağım ile ikinci yaprağımın birleştiği bölüme batıyorum ve bu boşluktan aldığım ilmeğimi sık iğne örer gibi kapatıyorum. Ve buraya bir tane delik oluşturuyorum. İki tane zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Sonra bu oluşturduğum deliğin içerisine 1, 2, 3 defa da ördüğüm ilmeğimi kapatıyorum. Önce ilmeğimi tek alıyorum, sonra çift alıyorum, sonra tekrar çift örerek üçlü trabzan elde ediyorum. Bu şekilde 4 tane üçlü trabzanı yapıyorum ve ilk yaprağımı oluşturuyorum. 2 tane zincir çekiyorum ve yuvanın içerisine giriyorum. Sık iğne örer gibi ilk yaprağımın şeklini veriyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve yuvanın içerisine 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve yuvaya girerek bunu sık iğne örer gibi kapatıyorum. 2 zincirle 3. yaprağımı aynı şekilde oluşturmaya devam ediyorum. 3 ve 4. üçlü trabzanımı da böylece tamamlamış oluyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Şu başlangıç ipimi de şu şekilde arkaya alıyorum ve buraya sık iğne örer gibi ilmeğimi sabitliyorum. İpimi bu şekilde keserek ikinci çiçeğimi de böylece tamamlamış oluyorum. Evet sevgili hanımlar, oyamızın biraz ilerlemiş halde bu şekilde görülmekte. İçi dolu yazmalara, yaşmak kenarına, tek renk yazmalara istediğiniz yere kullanabilirsiniz. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Lütfen kendinize iyi davranın.